Evet, bu hafta sizden gelen soru: ağırlık kemerlerini kullanmamız gerekiyor mu? Avantajları, dezavantajları nedir? Bu sorunun kısa cevabı şu şekilde: gerçekten ağırlık kemerine ihtiyacınız varsa kullanın. Ama bunu bir alışkanlık haline getirdiyseniz, core kaslarınız ağırlık kemeri kullanmadan sizi sabitleyemiyorsa bu bir zayıflık göstergesidir. Ben tercihen artık ağırlık kemerini hayatımdan çıkarttım. Hiçbir şekilde kullanmıyorum. Öncesinde çok kullandım. Yaklaşık iki üç yıl boyunca hemen hemen her antrenmanda kullandım. Faydalarını gördüm, zararlarını gördüm. Faydası şu şekilde: kesinlikle çok daha fazla ağırlık kaldırmana yardımcı oluyor. Core bölgeni sabitliyorsun. Daha güvenli hissediyorsun. Dezavantajı da şu şekilde: kemer core kaslarını sabitlediği için bu desteğe sürekli bağımlı hale geliyorsun. Kemer kullanmadan ağırlık kaldırdığında ağırlıklarını ciddi anlamda düşürmen gerekiyor. Düşürmezsen de zaten core kasların bu süreçte zayıfladığı için ciddi sakatlıklara yol açabilirsin. Disk kaymaları, sinir sıkışması vesaire oluşabilir omurganda. Ağırlık kemerlerinin sağlıklı bir şekilde kullanılma şekli şöyle olabilir. Deadlift'ten örnek verecek olursak, çünkü genellikle squat ve deadlift'te ağırlıklı olarak kullanılıyor. Diyelim beş set, altı set deadlift yapıyorsun. İşte bir set ısındın, ikinci set biraz daha ağırlıklarını arttırdın. Üçüncü set hala daha kaldırabiliyorsun. Hani dördüncü set, beşinci sette belki ağırlıklarını bir tık daha arttırabilmek için kullanabilirsin. Bunu kullanırken de dikkat etmen gereken çok önemli bir teknik var. Ben bunu yıllarca yanlış kullandım. Ağırlık kemerini ne kadar sıkarsam o kadar iyi şeklinde düşünüyordum. Hatta böyle kemeri olabildiğince son deliğe getirmeye çalışıyordum. Bununla da böyle gurur duyuyordum falan. Ağırlık kemeri bu şekilde takılmıyor. Kemerin core kaslarına baskı uygulaması değil, core kaslarının kemere baskı uygulaması gerekiyor. Bunun için de kemeri taktıktan sonra yaklaşık bir parmak boşluk bırakıyorsun belinde. Yani hafif gevşek şekilde tutuyorsun kemeri belinde. Derin bir nefes alıyorsun, göbek nefesi. Havayı göbeğine doğru dolduruyorsun. Nefesi aldıktan sonra o gerginliğin oluşması gerekiyor. Nefesi verdiğinde kemerin birazcık gevşek kalması gerekiyor belinde. Bunu yaptığında core kasların kemere baskı uygulayacak. Çok daha güvenli. Core kaslarını aynı zamanda tembelleştirmemiş olacaksın bu şekilde. Bu önemli detaya mutlaka dikkat et kullandığın zaman. Ben tercihen artık hiçbir şekilde kullanmıyorum. Core kaslarımın bir kemer kadar beni sabitlemesini istiyorum. O kadar güçlenmesini istiyorum. Aynı şekilde lifting strap'ler, işte bileğine geçiriyorsun. Daha sonra bara doluyorsun. Tutuş gücünü güçlendirmek için kullandığın ekipman. Bunu da yine aynı şekilde kullanmayı tercih etmiyorum. Tutuş gücümün güçlenmesini istiyorum. Kaldırdığım ağırlıklarda kontrolü sağlamak istiyorum. Zaten kontrolü sağlayamıyorsam kaldırmamın bir anlamı yok o ağırlığı benim için. Çünkü sakatlıkların büyük bir kısmı bu tarz ekipmanları kullanmaya başlayıp sınırlarını zorladığında gerçekleşiyor. Senin ellerini o ağırlığı herhangi bir destek olmadan kaldıracak kadar güçlü değilse o ağırlığı kaldırmaman gerekiyor demektir. Aynı şekilde sen kemer takmadan deadlift, squat yapamıyorsan ağrı hissetmeden, bu ağırlığın senin vücudunun tolere edebileceğinden fazla olduğunu gösterir. Bu anlamda sınırları gereksiz zorlamanın zararlı olduğunu düşünüyorum. Sürekli olarak ağırlık kemeriyle antrenman yapan arkadaşların kemer kullanmadan aynı hareketleri yapmaya çalıştığında Bel kısmında ciddi ağrılar hissedeceklerini uzun zamanda garanti edebilirim. Çünkü ben bunu yaptım. Kaldırdığın ağırlığı herhangi bir ekipman kullanmadan kontrol edemiyorsan egon seni kontrol ediyor demektir. Vücudunun sana vermek istediği mesajları doğru algılayarak sağlıklı bir şekilde gelişimine devam etmek istiyorsan, bu sporu hayatın boyunca sakatlanmadan yapmak istiyorsan bu konulara dikkat et. Kemer bağlamayı ben biraz şuna benzetiyorum. İşte zincir halkalarından bahsediyordum sürekli. Zincirin halkalarından birinin zayıf olduğunu düşün ve onu senin işte çeşitli ekipmanlarla bant dolayarak, bez dolayarak bir şekilde sabitlediğini düşün. O zincir, o ekipman orada olduğu sürece güçlü olacaktır. Zayıf bölgeyi bir şekilde kapattın, yara bandı vurdun. Ama o bant kalktığı anda sen ana problemi çözmedin. Sadece geçici bir çözüm buldun. Zincir stres altında yine kopacaktır.